Merhaba, yeni videoda bu haftada birlikteyiz. Bu haftaki konumuz yine anne babalara. Konumuz çocukların çizgi film seyretmeleri. Özellikle annelerin telefonlarını çocukların eline sessiz kalmaları için vermeleri. Nasıl veriliyor? Evde işi çok olan anne, hemen hemen çoğu anneler telefonlarını çizgi film açıp çocuğun eline veriyor. Açtığınız çizgi filmlerin bazısı güzel, eğitici, öğretici olanları var. Tabii buna bir şey demiyoruz. Fakat arada öyle çizgi filmleri var ki dizi film halinde hazırlanmışlar. Çocukların güven duygularını sarsan çizgi filmlere dikkat edin anne babalar. İsmini vermeden reklam olmasın diye ismini vermek istemiyorum. Size dizi halinde hazırlanmış çizgi filmin birinden bahsedeceğim. Yani çok çizgi filmler var çocukları etkileyecek, kötü etkileyecek ama bunlardan birini size söyleyeceğim. Siz de bunları çocuğu olan her anne baba biliyordur. En azından anneler daha çok bilir. Çizgi filmde güzel bir genç kız, yakışıklı bir erkekle arkadaşlık yapıyor. Birliktelikleri evlenmekle sonuçlanıyor. Bakın bu bir çizgi film. İlkin güzel bir kız, genç kız ve güzel bir yakışıklı erkek arkadaşlık yaptığını gösteriyor. Sonra onların evlendiklerini gösteriyor. Devamı var. Evlendikten sonra bu kız hamile kalıyor. Eşinin hamileliği sırasında, dikkatinizi çekmek istiyorum. Eşinin hamileliği aşamasında erkek güzel başka bir kıza aşık oluyor. Onunla arkadaşlık yapıyor. Bunu öğrenen, hamile kalan bu erkeğin eşi kocasının elinden tutup çekiyor. Diğer sevgilisi de bu çocuğun diğer elinden çekiyor. Sevgilisi bir taraftan çekiyor, gösteriyor bu çizgi filmde. Çocuklar bunu seyrediyor. Bir elini de eşi çekiyor, gösteriyor. Hamile olan eşi. Ve bu çizgi filmde gösterilen, bu çizgi filmde çocuklarınız ama kız ama erkek çocuklarınız bu sahneyi izliyorlar. Belki bir değil, birden fazla izliyorlar. Tekrar tekrar açıyorlar. Bugün onu izliyor, biraz sonra yine izliyor, sonra ertesi günü yine izliyor. İşte bunu izleyen sizin çocuklarınızda sizce nasıl bir psikolojinin olacağını düşünüyorsunuz? Bir değerlendirme yapmanızı istiyorum. Kendinizce Bana göre bir sorun. Kendinize şöyle bir sorun. Bunu bir değerlendirin. Benim çocuğum da böyle bir çizgi film seyrederse ileriye dönük nasıl bir psikolojisi bozulur? Bunu seyreden çocuklarda bana sorarsanız tam da kişiliğinin oluşmakta olan çocuklarınızda ileriye dönük hayatlarında evliliğe karşı güvensizlik, evlenirsem aldatabilirim düşüncesi oluşuyor. Çocuk yaparsam evlendikten sonra evlenince hamile kalırsam çirkinleşirim, eşi beni çirkinleşirim ve eşim beni aldatır psikolojisi. Daha çizgi film seyretme yaşındaki çocuklardaki hayata bakış, ileriye dönük endişe yaşanmasından ne olduğunu iyi bilmelisiniz. Böyle bir çocuk, daha kişiliği oluşmakta olan bir çocuklar bunu seyrederse böyle bir çizgi film ileriye dönük hayatlarında nasıl etki bırakır? Anne babalar, çocuklarınızı çizgi film seyrederken yalnız bırakmayın. Gözetiminiz altında olsunlar. Sizin alanınız altında seyretsinler. Sizin seçtiğiniz çizgi filmleri seyretsinler. Çizgi film seyrediyor diye çocuklara hazırlanmış çizgi filmleri, bunda bir yanlış olmaz, çocuklar için hazırlanmış çizgi film diye o kadar da rahat olmamanız gerektiğini uyarısında bulunuyorum size. Yani nasıl olsa bu çocuklara yapılan bir çizgi filmdir. Bunlarda bir yanlışlık olmaz. Çocuğum benim rahatlıkla seyredebilir düşüncesine kapılmayın diyorum. Yani şimdiki çizgi filmler gün geçtikçe çocukları hiç de iyi etkilemeyecek bir şekilde değişime uğruyor. Siz anne babaların seçtiği çizgi filmleri seyrettirin. Bu benim uzun zamandan beri sizlere çocuklarınız için hazırlamak istediğim bir videoydu. Şimdiye nasip oldu. Ve diyerek bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki karar size kalmış. Sizlere küçük bir uyarıda bulundum. Değerlendirmek ve nasıl davranmanız gerektiğini siz anne babalar karar vereceksiniz diyerek bu videonun da sonuna geldim. Videoyu kısa tutuyorum. Kısa bir uyarılar bence bunu bir iki kere tekrar tekrar seyrederseniz hem zamanınızı fazla almam Hem de bence daha çok aklınızda kalır, daha çok etkilenirsiniz diye düşünüyorum. Ve bunu diyerek videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yeni bir videolarda, yeni konularda görüşmek üzere. Çocuklarınızı çizgi film diye kendi haline bırakmayın. Allah sizinle olsun.